YKS'de bütün öğrencilerimize başarılar dileriz. Hatırla, bundan 4 sene kadar önce sen liseye başladığında sana üniversite giriş sistemini anlatan seminerler verdik. Lise yıllarının üniversiteye hazırlık süreci olduğunu, bunun da aslında senin kariyer yolculuğunun bir parçası olduğunu fark etmen için her yıl kariyer testleri de uyguladık sana. Yine her yıl rehber öğretmenin hangi üniversitede, hangi bölümde okumak istersin diye sordu. Okyanus Pusulam ekranında hedefler belirledik seninle. Yani sen sadece bu sınava değil, sınav sonrasındaki tercih dönemine de hazırlandın. Hatırla, 9'dan itibaren her sene başında hazır bulunuşluk sınavına katıldın. Her yıl sayısı daha da artan adım adım YKS'ler, TYT denemeleri, AYT denemeleri uygulandı. Üniversiteye giriş senin hep gündemindeydi yani. Hatırla, haftalık ders programındaki ders saatlerinin dağılımı, o kaynak kitaplar, soru bankaları, yaprak testler, etütler, bunların tümü seni YKS'ye hazırladı. Ve sen 26-27 Haziran'da katılacağın oturumlarda derece yapacaksın. Kendi kişisel dereceni yapacaksın. Seni gelecek hayaline ulaştıracak aşamalardan birindesin. Evet, bu yüzden heyecanlanman çok doğal. Heyecanını yok sayma. Bunun faydası olmaz. Aksine onu kabul edip başarını arttıracak bir enerji olarak kullan. Çünkü biliyorsun, işin içinde heyecan varsa orada bir fark vardır. Fark yaratan coşkudur. Endişe, kaygı, bunlar heyecanın kontrolsüz, faydasız halleridir. Sınav öncesinde bir gerginliğin varsa bu, oku hedefine ulaştıracak olan yayın gerginliği gibi seni hedefine ulaştıracak fayda da olsun. Eğer sınav öncesinde endişe gibi olumsuz duyguları hissedersen, kısa bir süre için gözlerini kapatıp arkana yaslanıp sakince birkaç nefes al ver. Her nefes alışında içindeki bulanık duyguların temizlendiğini, soluğunu verdiğinde o faydasız hislerden arındığını hayal et. Bu sınav heyecanını kontrol etmeni sağlayacak etkili bir egzersizdir. Nefesini yavaşça diyaframını kullanarak al, birkaç saniye tut, sonra yavaşça ver. Sınav sırasında dikkatin yorulduğunu hissettiğinde yine bu egzersizi tekrarla. Sonra kendi kendine şöyle söyle. Elimden gelenin en iyisini yapmak için buradayım. Alabileceğim en iyi sınav sonucu için buradayım, bu sınavdayım. Bir sevdiğini, bir dostunu nasıl yüreklendirirsen öyle konuş kendinle. Kendini motive edecek güzel sözcükleri söylemenin, sana cesaret veren cümleleri kurmanın tam zamanı şimdi. Arkadaşım, sen bu sınavı önemsediğin için dikkatin her zamankinden daha güçlü olacak. Onun dağıldığını, zayıfladığını fark ettiğin anda hiç olmayacağın kadar bencil olacaksın. Bütün dikkatini kendin için kullanacaksın. Çevrende olup bitenleri önemsemeyecek, sadece soruları anlamaya ve yanıtları bulmaya odaklanacaksın. Böylece sorulardaki ipuçlarını daha iyi görüp hafızanı daha iyi kullanacaksın. Unutma, sınava girerken internetten çıktısını aldığın renkli ya da siyah beyaz fark etmez, sınav giriş belgen mutlaka yanında olmalı. Sınav giriş belgende fotoğrafın olacak. Bir de mutlaka fotoğraflı kimliğin yanında olmalı. Kimliğin ve sınav giriş belgen yanında olmazsa sınava giremezsin. Sınav 10.15'te başlıyor ancak sen 9.45'te sınav binasında olmayı planla. Uyanmanı, kahvaltını, ulaşımını buna göre planla. Sınav kurallarını ÖSYM'nin web sayfasından ve okul rehber öğretmeninden öğrenebilirsin. Kurşun kalem, silgi, kalemtıraş, şeker, peçete bunlar ÖSYM tarafından verileceğinden yanında götürmene gerek yok. Bir pet şişe içinde su yeterli olacaktır. Bunun dışında herhangi bir araç, gerece ya da yiyecek içeceğe izin verilmeyecek. Bunlar da aklında bulunsun. Seni şimdiden tebrik etmek istiyorum. Sınavda elinden gelenin en iyisini yapacağın için, her bir soruya doğru yanıtı vermeye çalışacağın için, tüm dikkatinle, tüm enerjinle YKS'de bugüne kadarki en iyi sınav sonucunu alacağın için seni şimdiden tebrik ediyoruz. Biz öğretmenlerin birkaç ay sonra senin üniversiteli bir genç olacağına inanıyoruz. Buna sen de inan.